Verdik. Onun için şimdi e, Ekrem İmamoğlu Bey bize herhalde biraz kırılmış. Ben niye kırıldığını çok anlamış değilim. Ama e, esnaf için her kim bir adım atarsa, bir destek sağlarsa, sıkıntısına bir nebze olsun katkı sağlarsa biz ona teşekkürü bir borç biliriz. Biz ahilik geleneğinden gelmişiz. Biraz da ben Karadenizliyim. Karadenizli olarak hem insan ağırlamasını iyi biliriz, uğurlamasını da iyi biliriz, teşekkür etmesini de iyi biliriz. Onun için e, Sayın Bina, e, Ekrem İmamoğlu odamıza geldiği zaman e, ağırladık. Hatta haddimizi aştık, otobüsün üstüne çıktık. Neymiş efendim? Otobüsün üstünde gülmedim. Benim mizacım böyle. Ben öyle her önüne gelene gülecek bir halim yok. Ama Binali Bey geldiği zaman da yine benim ciddi duruşum devam ediyordu. Esnaf için tahdit sözü verdi, alkışlamamışım. Ben alkışladım ama keşke alkışlamasaydım. Çünkü üç gün sonra yayınladığı bildiride on iki yaşından küçük çocukları ücretsiz taşıyacağını, öğrencilere elli Türk lirasına öğrenci kartı vereceğini, yirmi beş yaş altına da yüzde kırk indirimli taşımacılık yapacağını e, taahhüt ediyor. Ve geçen hafta, bu hafta hala televizyonlarda reklamları devam ediyor. Öğrencileri ücretsiz taşıyacağını söylüyor. Biz tahdit belgesi herhalde bize verecek. Biz de onları odalarımıza asacağız. Bizim tahditten kastımız esnafın para kazanamamasının önüne geçebilmek. Şimdi Sayın Binali Yıldırım'dan e, Günan arkadaşımın acil önerilerimizdir, talep çözülmesi gereken taleplerimizdir diye başlıklı yazısından sonra gerçekten Binali Bey'in ekibi hızlı bir şekilde çözüm odaklı çalışmalarımızı bizden aldı. Onları olgunlaştırdı. Büyükşehir Belediyesi'nden de talepte bulundu ve karara bağladı. Şimdi tahditte amaç esnafı korumaktır. Dışarıdan yeni taşımacının girmesini engellemektir. E o zaman tahdit esnafı korumaksa, öğrencileri ücretsiz, ücretsiz taşıyacaksak, gençleri yüzde kırk indirimli taşıyacaksak, tahditli arama araçlarımızla kimleri taşıyacağız biz? Çok net bilinmelidir ki İstanbul'da taşımacılık yapan servisçi esnafı öğrenciden ve personel taşıtan Kurum ve kuruluşların kişi sahiplerinden, yetkililerinden para kazanıyor. Onun için e, bir şeyler yapılıyor ama herhalde esnafı bu şekilde kandırmıyoruz. Onun için ben e, Sayın Ekrem İmamoğlu'na daha sakin olması konusunda çağrı yapmak istiyorum. Cami ziyaretinde, pazarda, esnaf teşkilatlarını ziyaretlerde, S T K'ların toplantılarında Hamza Öztürk otobüsün üstünde gülmemiş, yüzü çok somurtkanmış, ben kendini alkışlamamışım. Ben, ben dedim ya, ahilik geleneğinden gelen biriyim. Üstelik de Karadenizliyim. Hem insan ağırlamasını iyi bilirim, hem de uğurlamasını iyi bilirim. Geldiler. Sayın Kaftancıoğlu geldiği zaman da hoş sohbette karşıladık. Üyelerimize bilgi verdik, mesaj attık. Sayın Ekrem, Ekrem İmamoğlu geldiği zaman da aynısını yaptık. Onun için herhalde <clears throat> fazla ileri gitmişiz. Şimdi şu mu anlaşılıyor? Ekrem İmamoğlu geldiği zaman onu karşıladık. Ondan sonra kim gelirse ona karşı cephe alacağız. Burası esnaf odası. Kendi diyor ya, esnafın partisi olmaz. Bizim partimiz esnaf partisi. Biz Sayın Binali Yıldırım'a teşekkür ettiysek bizim hakkımızda alınan dört karar için teşekkür ettik. Bunlar için de teşekkür etmek gerekiyorsa da binlerce kez daha biz teşekkür etmesini biliriz. Taşıt kartı belediye tarafından satılmıyor. Bu bir sınırlamadır. Açık açık da kararda sınırlamadan bahsediliyor. Daha önce söyledim, yine söyleyeyim. Tahdit Ekrem İmamoğlu vaat etmiştir. E, Sayın Binali Yıldırım tahdit olmasa bile esnaf e, beklenti olan taşıt kartının sınırlandırılması gerçekleştirilmiş. Satış durdurulmuş. Efendim on yıllık olan taşıt kartının süresi otuz yıla çıkartılmış. Esnafımızın aylardan beri odaya gelip de aynı plakayı neden alamıyoruz diye sorduğu sorunu cevabı yerini bulmuştur. Bunun için teşekkür ettik biz. Onun için taksicileri ziyaretinde, Silence Oteli ziyaretinde, efendim Çamlıca Camii ziyaretinde, Üsküdar'daki esnaf ziyaretinde, Esnaf Odası'nın başkanı Hamza Öztürk'ün somurtkanlığı bilmem nesi, bunlar biraz artık bence Ekrem İmamoğlu projelerini anlatsın insanlara. Servisçi esnafı İstanbul'un birinci sorunu değil. Bize göre birinci sorunuyuz ama İstanbul'un öncelikli sorunu değil. Onun için tavsiyem odur. Artık odayla, yöneticilerle uğraşmayı bıraksınlar. Biraz icraat yapsınlar. Esnaf onları takdir etsin. Bir başka husus da konuşmasından birinden diyor ki, konuşmasının birinde biz geldiğimiz zaman onları görevden el